Seni severek geçirdiğim her güne lanet olsun.
O zaman sana bir soru.
Ne?
İnsan mı aşktan ölür yoksa aşk mı insanı öldürür?
Kafamda 500 milim depresanla ciğerlerim katran hala. Her aşkı nefese beni sever mi sormamıştım. Zaten beni seven de olmamıştı. Bu yürek çok mu naftalin kokuyor? Tozlu sandığın grup dışında saklı bir kalp.
Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Hangi suyla hangi kiri temizleyeceğiz şimdi? Derken insanlar gökyüzüne.
Tutukla ben hükümlü kalayım, hükümlü kalayım. Sen ateş
Тобою жил. Почему не осталось? Почему так быстро?
Ne yazık gerçek sevgiyi kaybettin. Kinin kalbine kötülüğü hapsetmiş. Uğruna döktüğüm yaşlar haram olsun. Belki de baştan bir şehir bizi kaybetti.
Bir çocuğun ruhunu öldürmek de cinayettir.
Fucking wife took a bullet meant for me!
Yoksa güneş sende mi batıyor, batıyor geceleri? Yoksa güneş.
Aşık Veysel evliyken eşi bir başkasına aşık olur ve kaçmaya karar verir. Uyumaya gittikten sonra eşi kalkar, bohçasını toplar, papuçlarını da giyer ve ardına bakmadan kaçar. Bir süre sonra ayağına bir şeyin vurduğunu fark eder. Papuçlarını çıkardığında gözlerine inanamaz. Aşık Veysel'in bütün birikimi oradadır. Ve bir tane de kağıt bırakmıştır. O kağıtta da şu yazar. Al bu para, ananın ak sütü gibi helal olsun. Gittiğin yerde kendini ezdirme. Bir de güzelliğin 10 para etmez. Bu bendeki aşk olmasa.